Hepimiz onu dik üçgenlerle, o meşhur formülüyle tanıdık. Ama PİSAGOR sadece bir matematikçi değil, evrenin gizli bir dilde, yani sayılarla yazıldığına inanan bir gizemciydi. Peki bu sayılar dünyayı nasıl değiştirdi? Bugün dünya yuvarlaktır diyen tarihteki o ilk sesi Sisamlı Pisagor'u konuşuyoruz. Milattan önce 570 yılında Aydın'ın hemen karşısındaki Sisam, Samos adasında doğdu. Thales'in öğrencisi olduğu söylenir. Ama o ruhunu doyurmak için Mısır ve Babil'e uzun seyahatler yaptı. Döndüğünde ise İtalya'nın güneyindeki Kroton şehrinde yarı dini, yarı bilimsel o meşhur Pisagorcu okulu kurdu. Onun için sayı her şeyin özüydü ve bu sayısal düzenin içinde kusursuz bir dünya modeli hayal etti. Pisagor'a gelene kadar herkes dünyayı düz sanıyordu. Ama PİSAGOR gözlemden ziyade estetik ve matematiğe dayanarak bir iddia ortaya attı. Ona göre Tanrı kusursuzdu ve kusursuz olan tek şekilde küreydi. Eğer evren ve gök cisimleri tanrısal bir düzendeyse dünya da mutlaka küre olmalıydı. Bu insanlık tarihinde küre dünya fikrine atılan ilk tohumdu. O dönemde bu sadece bir teoriydi. Ancak coğrafyanın kaderini sonsuza dek değiştirdi. PİSAGOR sadece yuvarlak demekle kalmadı. Dünyayı ve evreni bir armoni, müzik içinde hayal etti. Göksel kürelerin dönerken bir ses çıkardığına inanıyordu. Coğrafi açıdan en büyük mirası dünyayı matematiksel bir düzene oturtma çabasıydı. Onun takipçileri dünyanın eğikliğini ve farklı bölgelerde sıcaklık farklarını bu küre model üzerinden açıklamaya başladılar. Yani modern haritacılığın temeli olan klimatoloji, iklim bilimi fikirleri onun matematiksel evren aşkıyla filizlendi. PİSAGOR için coğrafya sayıların yeryüzündeki yansımasıydı. O dünyayı bir tepsi olmaktan çıkarıp evrenin ortasındaki o kusursuz küreye dönüştüren ilk kişiydi. Bir sonraki videoda Pisagor'un bu küre dünya teorisini ay tutulmalarıyla kanıtlayacak olan dev ismi Aristoteles'i konuşacağız. Sizce PİSAGOR bu fikre sadece hayal gücüyle mi ulaştı yoksa görmediğimiz bir şey mi biliyordu? Yorumlarda buluşalım.